Matematik Köyü Roma sınıfına hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Bugün atamız Pisagor'un bulmuş olduğu üçgeni derste işleyeceğiz sizlerle beraber. Hemen yazıyorum. Evet. Pisagor üçgeni. Pisagor üçgeninin kaç kenarı var? Asminis.
3.
Evet, doğru cevap verdin Asminis. Pisagor'un kaç tane köşesi var? Azraus.
3.
3 tane. Peki Pisagor üçgeninin kaç tane açısı var? Keremus.
3.
3 tane. Evet. 3 açısı var. 3 tane kenarı var. 3 tane köşesi var. Romalı öğrencilerim. Herkül der ki üçgen hayatın temelidir. Devam ediyoruz. Şimdi bir kare yapalım. Karenin kaç tane köşesi var? Hasanus.
4.
Evet. 4 köşesi var. Karenin kaç tane açısı var? Kanis.
4.
4. Karenin kaç tane açısı var? Mehmetus.
6.
6 tane. Maalesef. Herkül sana böyle mi öğretti evladım? Karenin kaç tane açısı var? Hazelis.
4.
Evet. Derslerimize iyi çalışıyoruz. Romalı öğrenciler, evlere gittiğiniz zaman taş tabletlerinizden konuyu tekrar ediyorsunuz.